Türkiye. Tarih boyunca tüm insanlığın ilgi odağı olmuş, taşı toprağı altın güzel ülkem. Yüzyıllar boyunca iklimi ve verimli topraklarına her devletin iştahla baktığı bu coğrafya, sanayi devrimiyle birlikte zengin yeraltı kaynakları ve jeopolitik konumu nedeniyle daha da değerli hale geldi. Dünyanın hem doğal hem ekonomik hem de sosyal ve siyasal anlamda büyük bir kirlilik içinde olduğu bu yüzyılda sömürüden daha fazla pay almak isteyen emperyalist ülkeler, sömürü düzeninin devam edebilmesi için savaş dahil her yolu denediler. Tüm dünyada olduğu gibi güzel ülkemizde de küresel güçlerin en büyük korkusu çalışanların dayanışması, yani sendikalardı. Tüm dünyada sendikalara zaman zaman açıktan, zaman zaman da gizliden yapılan saldırıların tek nedeni de işte bu korkudur. Varoluş gerekçesi sömürüye karşı çıkmak olan sendikalar, dünyayı ve ülkeleri çirkinleştiren herkese ve her şeye muhaliftir. Yüzyıllara dayanan mücadele deneyimi sendikaları biçimlendirmiş, dünyadaki en büyük demokratik sivil toplum kuruluşu olan sendikaların önemini artırmıştır. Bu özellikleri itibariyle sendikalara eş tutulabilecek bir örgütlenme daha yoktur. İşte Türk İş'in önemi de bu noktada ortaya çıkmaktadır. Türkiye'de tüm çalışanların, dar ve sabit gelirli kesimlerin işsizliğe, yoksulluğa ve adaletsizliğe karşı sürdürdüğü mücadelenin tek sahibi vardır, o da Türk İş'tir. Sendikamız olan Türkiye Çimento Seramik ve Cam Sanayi İşçileri Sendikası ise Türk İş'e bağlı otuz dört sendikadan biridir. Sendikamız Çimse İş'in tarihi, Türkiye İşçi Hareketi'nin tarihiyle eşdeğerdir. Kurulduğu günden beri vatana hizmet anlayışıyla hareket eden sendikamız, Çimse İş üyelerinin güzel ülkemizde yapılan her okulda, her köprüde, her camide, her yuvada, her tesiste, kısacası yapılan her yatırımda imzası vardır. Çünkü onlar toprağa hayat veren, yurdumuzu baştan inşa eden, güzel vatanımızı süsleyen, ışıl ışıl geleceğimizi yansıtan, gelişen ekonominin hamurunu hazırlayan işçilerdir.
Sendikama güveniyorum.
Sendikamızın var olmasının yegane temeli, sermayesi alın teri olan işçi kardeşlerimizdir. Sendikamız elli yıl boyunca işçi kardeşlerimizle birlikte haksızlığa, sömürüye, adaletsizliğe karşı mücadele etmiş, Türk İşçi Hareketi tarihine adını onurla yazdırmıştır. bin dokuz yüz altmış üç yılında Türk işçisine ilk defa grevli toplu pazarlık hakkını veren iki yüz yetmiş beş sayılı Toplu İş Sözleşmesi Grev ve Lokavt Kanunu'nun çıkmasıyla ülkemizde sendikal hareketler hız kazanmış, Çimse İş'te yarım yüzyıl önce işte bu dönemde yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Hasan Türkay önderliğinde kurulmuştur. İlk toplu sözleşmesini bin dokuz yüz altmış dört yılında yapan sendikamız ilk grevini bin dokuz yüz altmış beş yılında Kırıkkale'de gerçekleştirmiştir. Çimse İş'in ülke ve üyelerinin hak ve menfaatleri doğrultusundaki etkin mücadelesi kısa sürede sonuç vermiş, iki yıl içinde üye sayısı on bin kişiye ulaşmıştır. bin dokuz yüz seksenli yıllarda sendikalar var olma mücadelesi vermeye başlamış, on iki Eylül askeri darbesi tüm sendikal hareketleri kısıtlamıştır. seksenli yılların sonunda başlayan ve günümüze kadar ulaşan özelleştirme ve taşeronlaştırma faaliyetleri ilk olarak Çimse İş bünyesindeki Çitosan'da görülmüştür. Sendikamızsa bu zor dönemde satışları engelleyebilmek için hukuksal her türlü yola başvurmuştur. Fakat yaklaşık sekiz bin üyemiz işten çıkartılmıştır. bin dokuz yüz doksanlı yıllar içerisinde gerek kamu, gerekse özel kesim çimento fabrikalarındaki mücadelemiz, kamuoyunca ve diğer sendikalarca yakından izlenmiş ve örnek alınmıştır. iki binli yılların başından günümüze kadar olan zaman dilimi içerisinde serbest piyasa ekonomisinin tüm dünyada zorlandığı yıllar olmuştur. Küresel ekonomik kriz birçok ülkeyi etkilemiştir. iki bin on yılıyla birlikte sendikamızda değişim kaçınılmaz hale gelmiştir. Artık daha demokratik, çağımız gereklerini yerine getiren, şeffaf, üyeleriyle arasında mesafe olmayan bir yönetime ihtiyaç ortaya çıkmıştır. on sekizinci Genel Kurul'dan zaferle ayrılan Zekeriya Nazlım ve ekibi yedi Şubat iki bin onda büyük bir adım atarak yeni bir oluşumun öncülüğünü yapmıştır.
Genel Başkan Zekeriya Nazlım, Genel Sekreter Kazım Belek, Genel Mali Sekreter Cemil Kaya, Genel Eğitim Sekreteri Erkan Atar ve Genel Teşkilatlanma Sekreteri Cengiz Gözüküçük'ten oluşan yönetim kurulumuz, göreve geldikten sonra yaptığı icraatlar, sendikal camiada, hükümet ve işveren kanadında, görsel ve yazılı medyada ses getirmiş, sendikamızın itibarı giderek artmış, çimse iş hak ettiği konuma kısa zamanda ulaşmıştır. Başarılı kurumlara baktığımızda, başarılarının arkasındaki en önemli gücün eğitim olduğunu gören Genel Yönetim Kurulu, temsilcilerimizin tamamını eğitimden geçirmiştir. Bundan sonraki süreçte ise üyelerimizin eş ve çocuklarıyla birlikte sosyal, kültürel etkinliklerle onların gelişimine katkıda bulunacaktır. Üyelerimizin ekonomik açıdan olduğu kadar sosyal ve kültürel yönde gelişmelerine de ağırlık vermek amacıyla Alanya Çimtur'da ilk etapta otuz apart daire ile başlayan hizmetimiz bugün bütün odalarının içi sıfırdan yenilenmiş, dış cephe ve peyzajı yeniden yapılmış seksen üç apart daire ile üyelerimize, üyelerimizin eş ve çocuklarına hizmet vermektedir. Çimtur, dört yıllık dönem içerisinde maliyetini kendi karşılayan ve kâra geçen büyük bir tesis olmuştur.
İsmim Tolga Dırmıkçı. Uşak Seramik'te çalışmaktayım. Sendikamla mutluyum.
Yine Ankara Necati Bey Caddesi'nde bulunan misafirhanemizin sizler adına yetersizliği göz önünde bulundurularak hizmet dışı bırakılmış, şehir merkezinde beş yıldızlı otel konforunda yeni bir bina satın alınarak çok kısa bir süre içinde gerekli bakım onarım çalışmaları tamamlanarak hizmete açılmıştır. Sadece üyelerimize değil, onların ailelerine, çocuklarına çimse iş sevgisi aşılamak için satın alınan bu tesisler bundan böyle eğitim üssü olacaktır. Çimse İş Sendikası bugün de üyelerimizin eğitimi, konaklaması, tatili, sendikal konferans, panel ve seminerlerin yapılacağı, üniversiteli gençlerimizin konaklayabileceği tesisleri sendikamızın ellinci yılında üyelerimize kazandırmanın haklı gururunu yaşamaktadır. Üyelerimizin yaşam standartlarını en üst seviyede tutmayı kendine temel hedef belirleyen çimse iş, toplu iş sözleşmelerinde enflasyon değerlerinin üzerinde kazanımlara imza atıp üyelerimizin yüzünü yeniden güldürmüştür.
Çimse işte güçlüyüz.
Sendikamızın yapmış olduğu tüm bu çalışmalar neticesinde örgütlenmede büyük bir başarı sağlanmıştır. Genel Yönetim Kurulu göreve başladığı tarihte on üç bin beş yüz kişi olan üye sayısını günümüzde yirmi bir bin kişiye yükseltmiş, kendi iş kolunda sendikamız Türkiye'nin en büyük sendikası durumuna gelmiştir. Paydaşlarımızla birlikte ülkemizin ekonomik ve sosyal kalkınmasına katkıda bulunmak, yarınlarımızı güvence altına almak için sendikamız var gücüyle çalışmaktadır.
Ayrıca ellinci yıllarını kutlamaları hasebiyle hem Çimse İş Sendikası'na hem çalışan kardeşlerimize, işçi kardeşlerimize buradan çok çok teşekkür ediyor ve saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyor. Nice nice yıllara ulaşmalarını temenni ediyoruz.
Çimse İş Sendikası'na nice yıllar, elli yıllar diliyorum.
Çalışma barışının sağlanması için işçi ve işveren arasında başarılı bir köprü görevi gören Çimse İş Sendikamızı bu çalışmalarından, yararlı, faydalı çalışmalarından dolayı yürekten kutluyorum. Yine Türkiye'mizde sektörümüzdeki en büyük ve en güçlü sendika olan Çimse İş Sendikamıza nice başarılı elli yıllar dileğiyle selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Çimse İş bizim en önemli sendikamız. Çimse İş'te çok uzun yıllardan beri süren bir arkadaşlık, bir dostluk ilişkileri var. Hem iş yerinin e, içindeki çalışan insanlarımızın birbirleriyle ilişkileri, hem de işçi işveren ilişkileri anlamında son derece sevindirici, son derece memnun edici gelişmeler var. Bu anlamda da Çimse İş Sendikası'ndan çok memnun olduğumuzu ifade etmek isterim. Tabii Çimse İş Sendikası da elli yılını tamamlıyor bu arada. elli yılda da onlara nice nice elli yıllar temenni ederim.
İki günü denk olan hüsrandadır inancıyla yerimizde durmuyoruz. Hedefimiz Çimse İş'i sizlerle birlikte daha da büyüterek Türkiye'nin en büyük sendikası yapmaktır.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın da aynasıdır. Şanlı tarihimizden ve içimizde bulunan mücadele ruhundan aldığımız ilhamla bu can, bu bedende olduğu sürece de size hizmet, hakka hizmet düşüncesiyle elimizden geleni en iyisini sizler adına, yarınlar adına yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yolunuz açık, geleceğiniz aydınlık olsun.
Çimse İş Sendikası bugün üyelerine sunduğu hizmetlerle, sosyal tesisleriyle iş kolunda lider, Türkiye'nin en büyük sendikaları arasında yerini almıştır.
Alın teri ekleriz biz çimentonun toprağına, göz nuruyla süsleriz biz emek tüten ocaklarda.
Ve bu eşsiz başarının mimarı olan siz değerli üyelerimize yarım asırdır teşkilatımızın yönetiminde görev almış tüm dava arkadaşlarımız ve kuruluşundan bugüne dek başkanlık yapan Hasan Türkay, Seyfettin Erkol, Akif Keskin, Veli Eker, Kamer Eralan, Ramazan Şafak ve en başta Zekeriya Nazlı'ma sonsuz teşekkürü bir borç biliriz. Çimse İş, hep birlikte daha güçlü, daha aydınlık nice elli yıllara.
Meydanlarda güçleniriz biz, halay çeker türkü söyleriz. Çimse işle güçlüyüz biz, haksızlığa boyun eğmeyiz. Seramik ve cam işçisi, memleketin emekçisi, sen de güzel her köşesi. Duyur sesini, hey, duyur sesini. Sevdanız sevdamız olur, birleşince bayram olur, bu alanlar seyran olur. Duyur sesini, hey, duyur sesini, duyur sesini, hey, duyur sesini.